Paranoid'i hiç rakibin olarak gördün mü? Kaç yaşındasın? Bunu artık açıklaman gerekli 100.000 şerefine. Jin ile neden küstün? Abi aile olduğumuz için ailemiz kaç TL kazanıyor?
Yani yaklaşık YouTube'dan şu ana kadar 1 milyon 1.2 milyon. Herkese selamlar. Bu videoyu gerçekten çekmeyi çok fazlasıyla bekliyordum ve gün geldi. Artık gururla söyleyebiliyorum ki 100.000 aboneye ulaştık ve sizlere bir göstermek istediğim bir şey var. Ya çok duygusal bir şey değil mi? Arkadaşlar 100.000 plaketim geldi bunlar. S**tirelim bunları. Bunlar çok önemli değil. Asıl önemli şey, açmadım, açmadım. Geldim dedim ki ben bunu videoda çıkartacağım dedim. Ve 100.000 plaketimiz burada. Bravo benim diyor. For passing diyor. 100 100 0 0 subscribe istiyor. Arkadaşlar sizlere söz vermiştim. Demiştim ki bütün sorularınızı cevaplayacağım. YouTube'dan ne kadar kazandım, kaç yaşındayım, anasının nikahı, her şeyi cevaplayacağım demiştim ve videonun altına yorumlar istemiştim. Ama anladığım kadarıyla sürekli övgü cümleleri yazmışsınız. Hepinize teker teker çok teşekkür ediyorum. Bugüne kadar desteklediniz. Gerçekten buraya kadar yaptıysam benim ne kadar emeğim varsa sizlerin de attığınız beğeniler, güzel yorumlar beni çok fazlasıyla mutlu etti. Belki de o kadar güzel yorumlar atmasaydınız motivasyonum bozulacaktı. Özellikle attığınız bağış. Burayı kes Gökhan. Ya güzel geldik ya. Çünkü Mobile Legends'da en çok çile çeken YouTuber benimdir. 3 tane <laughs> kanalım kapatılmasına rağmen 100 bine hızlı bir şekilde yaklaşık 2 yılda ulaştık. Evet. Şimdi sorduğunuz sorulara ve yazdığınız güzel yazılara geçelim.
Abicim seni çok geç tanıdım ama keşke ilk başlarda tanısaymışım. Seni eski sevgilim önermişti abi. Onun bana kattığı en güzel şey sendin. Sonrasında sürekli canlı yayınlarına katıldım. Her videonun saniyesinde izledim. Çok güzel işler başarıyorsun. Umarım önün hep açık olur ve yüzün hep güler. Hep mutlu olman dileğiyle seni çok seviyorum abicim. İyi ki varsın.
Ama çok güzel. Söylememiş mi ya? Teşekkür ederim kardeşim. Gökhan bu arada bizim okuduğumuz her yorumu gideceksin bu videonun yorumlarından bulup koyacaksın. Koymazsan götünü...
Gökhan'ı görebilir miyiz abi ya?
Gökhan'la ayrı planlarım var.
Paranoid'i hiç rakibin olarak gördün mü?
Paranoid rakibim değil. Çünkü Paranoid benim kardeşim, dostum. Bu sebepten dolayı kardeşleriniz ve dostlarınız hiçbir zaman rakibiniz olmaz. Yes! Soruya bak. Nasıl cevaptı ama?
Neden Ruby oynamıyorsun yazmış.
Rabi oynayanın kendisine saygısız olmadığını düşünüyorum. <laughs> Vallahi ya.
Video süreleri 31 dakika olana kadar azıcık daha soğusun.
<laughs> Eskiden yapıyordum bunu bu arada. 31 dakika 31 saniye yapıyordum. Video 10 dakika, geri kalan 21 dakika full şeydi ya.
İyi ki varsın nice yüz binlere yazmış. Şu ana kadar seni en çok üzen şey neydi?
Neydi? Tabii ki kanallarımın kapatılmasıdır ya. Kanallarım kapatıldı. Şu an benim kanallarım kapatılmasaydı büyük ihtimal 200 bin abonem vardı. Garanti.
Hiç YouTube'dan sıkıldığın ve kendini video çekmek zorunda olduğunu düşünüp içine sinmeyen videolar paylaştığın oluyor mu?
Bu nasıl terbiyesizlik? Asla öyle bir şey yapar mıyım? Bu yeterli bir cevap bence. Arkadaşlar yani oluyor.
Önceki kanalların kapanma sebebi neydi?
Arkadaşlar yıllar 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 önce, bundan yaklaşık 3,5-4 yıl önce YouTube kanalım vardı. Ve biliyorsunuz eskiler çok iyi bilir, M1 zamanı, dünya şampiyonası zamanı, dünya şampiyonasını bana sundurtmadılar. Ben kesinlikle ve kesinlikle sunmayı hak ediyordum ama bana profesyonel değilsin denildi ve ben de bana sundurtmadıkları için ben de gittim farklı bir canlı yayın platformundan yayın yaptım. Resmi kanal 800 izlenirken ben farklı YouTube dışındaki başka bir platformda yayında anlık olarak 3.5-4K izlendiğimden dolayı Mobile Legends'ın o zamanki yöneticisi Cihat bana kıl oldu. Sen nasıl bizden fazla izlenirsin, bizim yayınımızı yapıyorsun diye. Ve kıl olduktan sonra elindeki güçleri kullanarak benim YouTube kanalımı kapattı. Özellikle ve özellikle hani normalde telifleri biz yemiyoruz. Hani yesek bile hani zararlı bir telif değil. Telifler ikiye ayrılıyor. Birisi kanalı kapatmak için veya zarar vermek için atılan telifler. Bir de şarkıyı uygunsuz kullandığın için olan telifler var. Bana zarar vermek için yaklaşık 9 tane videoma telif attı. Zaten 3 tane telif yiyince <laughs> kanal kapatılıyor. Ben 9 tane telif yedim. Hani kanalım 3 kere kapatıldı. Öyle sonra Mobile Legends'ın kara listesine girdim bu kişi yüzünden. Çok ağır şeyler söyleyebilirim ama bu videoda izleye söyleyemiyorum. Sonra bu yöneticiyi kovmuşlar ve sonra yeni bir yönetici geldi. Bu yönetici de bendeki hırsı ve azmi, yaptığım kaliteli içerikleri görünce sağ olsun yardımcı oldu. Ve bugünlerde şu anda eğer burada oturuyorsam Mertcan abinin burada çok büyük katkısı var. Mertcan abiye buradan çok selamlar. Çok güzel duygusal bir cevaptı bu arada. Mertcan abi ayakkabıdan su içilir abi.
Önceki videolarında Mary ile hala arkadaş olduğunuzu söylemiştin. Öncelikle hala arkadaş mısınız ve samimiyetiniz eskisi gibi mi? Ve son olarak Mary ile sorgu odası gelir mi?
Arkadaşlar Mary benim YouTube'a başlama sebebim. Kanallarım kapatıldıktan sonra Mary bana gaza getirmişti. Sıfır abonem varken sıfır ya çok destek oldu. Beraber videolar çektik, beraber şey yaptık. Ama Mary YouTube'a karşı bir soğudu. Karakter olarak, kişisel olarak bence değişti. Artık farklı hayatında farklı hedefleri olduğunu düşünüyorum. Uzun zamandır konuşmuyoruz, yaklaşık 7-8 aydır falan. Belki o kadar da olmamıştır. 5-6 ay olmuştur. Görüşmüyoruz. Hayatında başarılar diliyorum. Çok saygı duyduğum, sevdiğim birisi. Umarım hayatında istediği şeylere, istediği her şeye ulaşır. Oradan da selamlar.
Sen bizim için mi yoksa eğlence için mi, sevdiğin için mi Mobile Legends oynuyorsun?
Arkadaşlar ben şundan çok fazlasıyla eminim. Ben Mobile Legends dışında başka bir oyun oynadığım oyundan çok kolay sıkılabiliyorum. Ama Mobile Legends 4 saat oturup bir oyun oynayabiliyorsan gerçekten oyunu seviyorsundur. Para bir yere, sevmek bir yere. Ya eğleniyorum aslında. Ya tabii şu an güncel metanın çok kötü oyundan zevk alamamaya başladım. Orası ayrı. Yayınlarda bu sebepten dolayı yok, evet.
Öncelikle bu ailenin bir parçası olduğum için kendimle, bu aileye her zaman sahip çıkıp ne olursa olsun devam eden Murat abi, seninle ve bu ailenin her bir bireyiyle gurur duyuyorum. Abi ağlayarak izledim videoyu, emeklerine sağlık, nice birlikte 100.000 abonelere, sapıklıkla dolu nice yılları seviliyorsun. Sorum şu, kendi aramızda bir turnuva düzenlesek, isteyen herkes lig kategorisine göre katılsa, takımlar rastgele olsa böyle bir organizasyon düşünür müsün?
Abi onlar çok karma karışık şeyler. Benim beynim buna yeter de beynim bu süreci kaldırır mı? Kaldırmaz. Ama bir turnuva biliyorsunuz Maskap diye Mobile Legends'ın en fazla izlenen turnuvasını yaptık. Yakında bir turnuva daha projemiz var ve ödül havuzu yaklaşık 50 bin lira falan.
Attığım video başına ana kanalın için kaç lira maaş ödüyor YouTube? Yeni başlayanlar, bu YouTube işine girmek isteyenlere tavsiyelerin neler? Yani bu işe ilk başladığında nasıl başladın? Abonen nasıl arttı? Sırlarını neler söylüyorsun?
Ya YouTube arkadaşlar, YouTube kolay bir şey değil. Öncelikle onu söylemek istiyorum. Çünkü kamera açıldıktan sonra enerjinizin ve modunuzun çok yüksek olması lazım. Ve video çekmek sandığınız kadar kolay bir şey değil. Her saniyesi dolu olmalı. Benim için böyle, diğerleri için böyle olmayabilir. Çünkü biz gameplay yapmıyoruz. Gameplay'de ne atsan izleniyor. Biz içerik çıkarmaya çalıştık yıllarca. Mobile Legends bütün içeriklerimizi kısıtladı. Ama ben <laughs> nereden nereye bağladım konuyu. YouTube'a yeni başlamak istiyorsan ve bu işte ne kadar para olduğunu düşünüyorsan YouTube'dan yaklaşık 1000 izlenmeye 1 dolar para alıyorsun. Yani 1000 izlenirsen 18 TL para kazanıyorsun. 18 TL 1000 izlenecek misin? Benim ilk videom 8 izlendi ve 8 izlenmeye rağmen ben yılmadım. Bugünlere kadar gelebildim. 8 izlenme biri ben, diğer 7'si arkadaşım veya ailemdi. Hani şunu demek istiyorum. Sandığın kadar kolay bir şey değil. Ben yıllarca 8-9 kişiye yayın yaptım. 30 kişiyi gördüğümde çok mutlu oluyordum. Şimdi 500 kişi izliyor. 1000 kişi izliyor. Neydim değil ne olacağım? YouTube'da kanal açmak bir ağaç beslemeye benzer. Ne kadar su verirsen, ne kadar güneşe koyarsan o kadar hızlı gelişirsin.
Mobile Legends'a toplam kaç para yatırdın?
Bir araba parasından daha pahalıdır kesin. Şöyle diyeyim, hesaba yaklaşık olarak 1 milyon 1.2 milyon elmas falan harcandı. Yani hesapla 6000 elmas 1000 liradan hesapla işte.
Kaç tane Mobile Legends hesabın var?
3. Hepsi de artı 400 kalsın.
Kaç yaşındasın? Bunu artık açıklaman gerekli 100.000 şerefine.
Ya bir tane daha soru cevap videosu olursa onu da söyleyelim bence ya. Şimdi söylemeyelim. Sonra sonra. Halledeceğiz.
Mobile Legends'ta en sevdiğin zamanlar ne zamandı?
YouTube kanalımın olmadığı zamanlar. Çünkü gerçekten ağzıma sıçıyorlar artık Murano YouTube'u gördüğünde. Ve bu durumdan çok sıkıldım.
Bir de Demiş ki Allah'ın izniyle daha büyük bir kanal olacağız abi. Sonuna kadar senin yanındayız. 2 yıldır yanındayım ve yanında olmaya devam edeceğim.
Oo, yiğidim.
Neden hiç beni oynamıyorsun demiş.
Eskiden güzeldi.
Ben de uzun zamandır takipçinim kardeşim. Sorum yok, sadece bir not bırakacağım. Başka YouTuber'lar gibi paralanınca çizgini hiçbir zaman bozma. Bugün seni buralara getirenler yarın seni yerinden ederlerdi. Unutma, seviliyorsun.
Kral.
100K olduğuna göre abonelikten çıkıyorum.
Oros.
YouTube ML içerik üreticilerinin hepsi artık ekmeğinin peşine, neden beraber business yapmayı beceremiyorlar?
Para kazanmaya ihtiyaçları var demek ki. O sebepten dolayı olmuyor olabilir. Belki sevmiyordur kimse kimseyi. Benim de sevmediğim insanlar var.
Gurur kaynağısın.
Eyvallah. Yalıyorum.
YouTube'dan başka bir yerden gelir alıyor musun? YouTube'dan başka bir işin var mı? Varsa ne?
Öğrenciyim oğlum ben. <laughs> Okulumun son senesinde okulumu dondurdum YouTube'da bir şeyler yapmak için. Öğrenciyim. Başka yerden gelire ihtiyacım yok. Bu kadar fazla kazandığım için değil. Ben bunu iş olarak görmüyorum. Her zaman söylüyorum bunu. Yani milyon abone olmadığı sürece boş iş ya da paranoid olmak. Yani mesleğimi yapsam şu an kazandığım paranın yaklaşık olarak 10 katını kazanırım, öyle diyeyim. Yani bence gayet mantıklı bir cevap verdim. Arkadaşlar okumak gerçekten çok önemli. En kötü size yani para kazanmak için değil, yani ben bu mesleği yapmam diye düşünmeyin. Okumak insana bir statü sağlar.
Sapık olmaya ilk ne zaman karar verdin?
Konuya ilk ne zaman karar verdim? Layla kahraman. <laughs>
Bu hayatta en çok başına gelmesini istediğin şey nedir?
Bütün istediğim güzel şeyler zaten şu anda hayatımda.
Jin ile neden küstünüz?
Jinle bence küs değiliz. Yani bilmiyorum, konuşmuyor olmamız veya beraber bir şeyler yapmıyor olmamız onunla küs olduğumuzu göstermez. Ben Türkiye'yi severim.
Dünya turnuvasına yani M4'e katılmak ister miydin?
Oyuncu olmak çok sorun bir şey. Oyuncu olarak değil, zaten sunucu olarak onların kazandı.
Ekrem ve Mahir'le buluşacak mısın? Buluşursan ne olur video at demiş.
Ya Ekrem'le Mahir'le çok güzel bir porno. <laughs> Tabii ki arkadaşlar Mahir'le Ekrem benim için çok ayrıdır.
Abi aile olduğumuz için ailemiz kaç TL kazanıyor? Bana lazım değil ama sormak için sordum.
Güzel kardeşim, umarım lazım olduğunda parayı bulursun. Oğlum ya bu soru abi her yerden bunu öğrenebilirsiniz zaten. Şöyle düşünün, 1000 izlenmeye YouTube 1 dolar veriyor. Kanal 23 milyon izlenmiş. Bazı dönemler eski videolar izleniyor. O var, bağışlar var. Yani yaklaşık YouTube'dan şu ana kadar çok da bir şey değil ya. Yani genellikle aynı soruyu sormuşsunuz. Evet, umarım sizi tatmin eden bir video olmuştur. Ben tatmin olmadım açıkçası. Bu nasıl soru cevabı? Yani büyük ihtimal bundan bir tane daha çekeriz. O sebepten dolayı yorumlara sormak istediğiniz soruları, cevaplamak istediğiniz soruları tekrardan yazın. Kamera arkasındaki insana da çok teşekkür ederiz. Arkadaşlar sizleri çok seviyorum. Nice 100.000 abonelere. En güzel yerinizden öpüyorum. Bu öpücüğü nereye kondurursanız kondurun. Ama orada benim hep bir öpücüğüm olduğunu hissedin.